Merhaba. BİM'den aldığım SCHWARTZ marka meyve sıkacağı hakkında bir kısa video çekmek istedim. Alacaklar için belki fikir verebilir. Şimdi bunun için kullanım kitabında şöyle demiş. Garanti süresi 2 yıl, kullanım ömrü de 7 yıl diye söylemiş. Şimdi bunu nasıl sıktığıyla ilgili merak edenler vardır. Ben de dün aldım, ilk defa denedim. 400 liraya aldım bunu. Şimdi gayet kullanımı basit. Hemen bir kurulum yapıp bir deneyelim. Buradan meyve suyu gelecek. Buradan postalarını atacak. Hemen içinin burgusunu yerleştirelim. Tamam. Bir de bu üst kapağını takıyoruz. Bu üst kapakta bir önemli nokta var. Şöyle yerine bunu tam kilitlemeden, tam şurasına bu kilitlemeyi yapmadan cihaz çalışmıyor. Bir de şurada bir ileri ve geri düğmeleri var. Önemli kısım orası. Ben ilk yaptığımda çalıştıramadım. Arızalı olduğunu düşündüm. Tahminim daha, yani beklentim daha iyi sıkmasıydı. Daha kuru çıkarmasıydı. Yani beklentim daha kuru çıkarması yönündeydi. Ama birazcık daha ıslak çıkarıyor ama genel olarak da güzel. Hadi deneyelim. Atalım ufak ufak. Bunu 15 dakika çalıştırdıktan sonra 5 dakika dinlendirin diye önerisi var firmanın. Bak kıpırdadı, şu an durdu. Muhtemelen şuradan bir hareketsizlik var.
3 tane portakal soydum arkadaşlar içine atmak için. Ne yapacaksınız artık kışın? Kendi meyve suyunuzu kendiniz yapacaksınız. Bir pastanede küçük bir pet şişe için bir dünya para istiyorlar. Gerek var mı? Gerek yok. Biraz da zorlayalım. Şu an üst kısımda bir parça kaldı. Onu şu an alamıyor. Bekliyorum. Şu şekilde posası. Posasını bir tur daha atmak istiyorum. Hoppala, şansa bak. Bir kısmı içine gitti. <laughs> Evet. Hı hı. Bunlar çöp.
Şunu bir durduralım. Şimdi şu üst kapağını bir açalım. Tamam. Burada şimdi iki tane kanadı var bunun. Eğer alt kanattan alırsa daha iyi sıktığını fark ettim. Şuradan bunu kendim bıraktım. Tekrar yerleştirelim. Evet. Bir miktar daha başarılı oldu bu şekilde. Sanıyorum bu kadar yeterli. Şimdi şunu açalım. Kapağı şöyle koyalım. Sonuç bu. 3 tane portakaldan çıkan su ve posası. Temizlik kısmı da merak edenler olabilir. Şunu şöyle bir alalım içinden. Şöyle. Evet, şunu çıkarayım. Şöyle bıraktım. Bunun posa kısmında şu şöyle dışarı çıkıp burayı temizleyebiliyorsunuz kolayca. Bu kısmını da iyi yapmışlar. Buradan posasını atabiliyorsunuz. Cihazın genel görüntüsünü de şöyle göstereyim. İleri ve geri butonları var. Genel olarak böyle ben beğendim. Alacak olanları da tavsiye edebilirim. Çok daha pahalıları var. Onlardan almaktansa bu makul geldi bana. Merak edenler için kısa bir video bununla ilgili çekmek istedim. Hoşça kalın.